Sataşıyorlardı. Ben de dedim ki onlara, peki bizim işimiz yok. Peki Çin'in ne işi var? İran'ın ne işi var? Rusya'nın ne işi var? Yani Çin gelecek, Rusya gelecek, İran gelecek, yanı başımızda Suriye ile ilgilenecek. Ama biz en uzun sınır komşumuz, akrabayız. Yaklaşık beş milyona yakın Türkmen'in yaşadığı Suriye'yle biz ilgilenmeyeceğiz. Sizin vicdanınız bunu alıyor mu? Birinci dalgayı kaybettik. Neden kaybettik birinci dalgayı? doksanlı yılları hatırlayın. Terörün, faili meçhullerin ve Türkiye'nin onun üzerinde koalisyon hükümet gördüğü bir süreç. on yıl. Onun üzerinde. Hiç hesapladınız mı? Bakın doksanla iki bin arasında Türkiye'de kaç tane koalisyon hükümeti kurulmuş? Onun üzerinde. Bu ülkede istikrar olur mu? Bu ülkede refah olur mu? Bu ülkede demokrasi gelişir mi? Bu ülke sınırlarının dışındaki olaylarla ilgilenebilir mi? Yaşanılan en önemli olay Kardak krizi. Onun dışında bu coğrafyada terör üzerinden Doğu ve Güneydoğu'da yaşayan kardeşlerimizin özgürlüklerinin daraltıldığı, kısıtlandığı ve de milleti milletten koparılmak için büyük yanlışların işlendiği bir dönem. Ve dünyada olup biten hiçbir şeyden payımızı alamadık. O arada rahmetli Turgut Bey gitti zaten. Şimdi bu üçüncü dalgada biz bu gelişmelerin dışında kalma hakkına sahip miyiz? Hayır. İşte kavga burada. Yeni Türkiye diyor ki, bak ben Libya'nın polisini eğitiyorum. Ben Tunus'un polisini eğitiyorum. Ben Gana'nın askerini eğitiyorum. Ben Azerbaycan'ın askerini eğitiyorum. Ben Afrika'da, Somali'de güç bulunduruyorum. Bir, iki, ben artık devletle milletin bir olduğu bir ülkeyim. Somali'de ben gidiyorum, önü açıyorum. Sivil toplum örgütleri gidiyor, hizmet ediyor. Bakın Somali'de daha önce anlattım. Duymayan arkadaşlar var, bilsinler diye söylüyorum. Somali Büyükelçisi benim arkadaşım. Gençlik yıllarından beraber yol arkadaşımız. İngiltere'de Somali toplantısında karşılaştığımızda ne haber dedim, ne yapıyorsun? Dedi ki bak Metin dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri geldi, Ban Ki-moon. Zırhlı arabanın içinden dışarı çıkamadı.
Ben dedi Mogadişu sokaklarında elimi kolumu sallayarak dolaşıyorum dedi. Neden dedim? Çünkü dedi biz sözlerimizin hepsini yerine getiriyoruz. Somali toplantısında toplantıya katılan batılı ülkelerin Dışişleri Bakanları Somalili meslektaşlarına soruyor. Yahu biz size bu kadar ilgi gösteriyoruz. Ama siz dönüyorsunuz yine Türkiye'ye bakıyorsunuz. Ne cevap veriyor? Siz konuşuyorsunuz, Türkiye verdiği sözü yerine getiriyor diyor. Ve şimdi Afrika'nın dünyanın en büyük büyükelçiliğini yapıyoruz orada. En büyük büyükelçiliği. Amerika Birleşik Devletleri de geldi yanımızda büyükelçilik yapıyor. Afganistan, bizsiz NATO kuvvetleri sokağa çıkamıyor. Biz gittiğimiz her yere, her yerde çiçekle karşılıyoruz. Onlarsa fark ne? İşte yeni Türkiye farkı. İşte yeni Türkiye'nin farkı. Yani içeride istikrar, dışarıda güçlü Türkiye. İçeride güçlü Türkiye, dışarıda güven veren Türkiye. Bu neyle olur? İşte bugün İsrail üç gündür Gazze'yi bombalıyor. İki gerekçesi var. Şunu bilin. Artık bu coğrafyanın başat aktörü Türkiye'dir. Başat aktör Türkiye'dir. Bu coğrafyanın şekillenmesinde dominant unsur Türkiye'dir. Türkiye'siz bu coğrafyada hiçbir şey olmayacak. Bundan emin olun. Sıkıntılar olacak tabii. Bir tek biz yokuz bu cihanda. Bu bir güç mücadelesi. Biz daha bakın on yıl evvel iki bin beş yüz dolar milli gelirli bir ülkeydik. on yıl evvel, çok uzun değil ha yani iki bin beş yüz. Bugün sekiz yüz milyar dolar. Katar'ın, Körfez'in petrolü Türkiye'den dünyaya dolaşacak. İtiraz buna. Katar'ın Körfez'i, doğalgazı Türkiye üzerinden dünyaya dolaşacak. İtiraz buna. Artık Orta Doğu'daki Arap sermayesi Türkiye'de yatırım yapma kararı aldı. İtiraz buna. Çünkü bu paralar bugüne kadar yüz yıldır batılı merkezleri büyütüyordu. Şimdi yeniden başla gövde birleştiği için Anadolu'yu büyütüyor. Anadolu'nun büyümesine bunların tahammülü yok. İtirazları buna. Kavga bu.
Mısır kendini değiştirdi ve dönüştürüyor. Anayasasını yapıyor. Hala bizdekiler diretiyor, itiraz ediyorlar. Tarihi bir ittifak gerçekleşiyor bugün. Mısır, Türkiye yüksek düzeydeki stratejik işbirliği toplantıları. Sayın Başbakanımızla beraber altı bakanımız gitti. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu coğrafyanın şekillenişinin fotoğrafıdır. İşte İsrail de buna itiraz ettiği için verdiği mesaj Gazze'den oluyor. Bir, kendi içindeki seçime yönelik bir mesaj. İki, Türkiye ile Mısır'ın gerçekleştirdiği bu ittifaka kökten itiraz ediyor. Ne yaparsa yapsın. Hiç endişe etmeyin. İsrail de bir gün doğruyu bulacak. Türkiye'nin bu coğrafyadaki başat rolünü, başat gücünü bu coğrafyada adalet dağıtan, nasıl İstanbul'da sinagog bir tarafta, patrikhane bir tarafta, Ermeni patrikhanesi bir tarafta, cami bir tarafta durduysa Osmanlı'nın hilali altında İsrail de bir gün bunu anlayacak. O anladığı günde zaten kendi güvenliğinde hiçbir sıkıntı kalmayacak. Filistin'in de Kudüs'ün güvenliğinde hiçbir sıkıntı kalmayacak. Bu yeni Türkiye. Bu yeni Türkiye. Moral bulasınız diye söylüyorum. Tunus Havaalanı'ndayız. Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte biz heyet, Tunus Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, Başbakanı heyet karşılıklı sohbet edilirken Tunus Başbakanı ne dedi biliyor musunuz? Döndü, topraklarınıza hoş geldiniz dedi. Raşid El Gannuşi ile sohbet ediyoruz. Dedi ki biz Türkiye'nin eyaleti olmaktan bugüne kadar hiç gocunmadık. Yeniden oluruz dedi gerekirse. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hani o Deli Mehmet'le Deli Hüsrev'in Zigetvar kuşatmasındaki yaşadığı var ya, kellesini vermeyen vücut var ya, işte bu odur. Deli Mehmet'in kellesi de buluşacaktır. Gövdesiyle bir gün mutlaka. Çekilen bütün sıkıntılar, çekilen bütün acıların gerekçesi de budur. Tabii ki şimdi önümüzde bir iki bin yirmi üç hedef var bu yeni Türkiye'nin. Nedir o?
Refah düzeyi yüksek bir toplum olmak. Nedir o? Bölgesinin lider ülkesi olmak. Nedir o? Kendi içinde bütün iç problemlerini çözmüş, demokrasi istikrarlı, siyasal istikrarlı, siyasal sistemi güçlü bir Türkiye var. Bu neyle olacak? Tabii ki önümüzde ciddi bir terör problemiyle baş başayız. Bu terörün Kürt kardeşlerimizle hiçbir ilgisi yoktur. Başta ifade ettim. P K K hareketinin yapmak istediği şey şudur. Bu coğrafyadaki Türklerle Kürtler arasındaki İslam'a, İslam'ın potası içerisinde ruh dünyasının eritilmesine dayalı bir ve beraber oluşunu yok etmek istiyorlar. Bakın P K K hareketi tipik Ahmet Rıza'nın tarif ettiği İttihatçılar gibi pozitivist bir harekettir. Yani İslam'la hiçbir bağ yoktur. Soruyorum size, İslam'la bağı olmayan bir Kürdün, İslam'la bağı olmayan bir Türk'ten ne farkı var? Hangi birlik zemini var? Hangi ortak zemini var? İşte P K K hareketinin bütün bu terör eylemleri üzerinden asıl başarmak istediği, dağa çıkardığı her gençle başarmak istediği bu hedeftir. Buna karşı biz ne söylemeliyiz? Bir ve beraber olmak demeliyiz. Tabii ki terör ciddi sıkıntı bizim için. Ciddi sıkıntı. Bunu kabul ediyoruz. Her verdiğimiz şey, hele de Ankara'da bizler için çok ciddi anlamda vebal. Ciddi anlamda yük. Niye? yirmi yaşındaki çocuk dağda hedefe, hedefte şehit. Ama bu bir büyük mücadele arkadaşlar. Bu öyle ya da böyle çözülecek. Büyüyerek çözülecek. Şunu unutmayın. Her yerde söylüyorum. Türklerle Kürtlerin kaderi birdir. Kim Türklerle Kürtlerin kaderini birbirinden ayırmaya çalışırsa bu coğrafya her ikisine de mezar olur. Bu coğrafya aynı zamanda medeniyetler mezarlığıdır. Bunu unutmayın. Bu coğrafya aynı zamanda medeniyetler mezarlığıdır. Hepimiz akıllı düşünmek mecburiyetindeyiz. Türklerle Kürtlerin kaderi birdir. Türklerle Arapların kaderi birdir. Türklerin, Kürtlerin, Arapların başat aktör olarak bu coğrafyada kaderi birdir. Kafkasların kaderi birdir. Balkanların kaderi birdir. Bu kaderler birbirinden ayrılmaz. Şimdi geldiğimiz yer yeni Türkiye üzerinden ilahi kaderin tecelli edeceği yükseliş dönemidir.
İkinci meselemiz, Türkiye'nin iktisadi anlamda büyümesinin en önemli risklerinden birisi cari açık. Cari açıkta hepimiz müteyakkızız. İktidarımızın da ne kadar müteyakkız olduğunu görüyorsunuz. Arkada üçüncü bir mesele pişirilmek isteniyor. Avrupa'da pişirilip önümüze koyulmak istenen maalesef Aleviliği bir din olarak dayatma sıkıntısı. Bir yerlerde bunu pişirip önümüze konulmak istiyorlar. Ancak bu iki bin yirmi üç hedefine giderken bu söylediğimiz sıkıntıların hiçbirisi, hiçbirisi karşılık bulmayacak. Neden? Bu toprakların yükselişine Somali'deki çocukların ihtiyacı var arkadaşlar. Etiyopya'daki aç çocukların ihtiyacı var. Afrika'daki insanların ihtiyacı var. Onların duası, bu ülkedeki insanların çabası. Yeni Türkiye bütün insanlığın da ümit kapısıdır. Hiç endişemiz olmasın. Ben bu vesileyle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bundan sonraki kısımda şaka maka yaklaşık bir saat yirmi dakika olmuş. Yani ben az konuştum zannediyordum. Bir saat yirmi dakika olmuş. Hakkınızı helal edin. Başınızı eğer ağarttıysam oturayım. Biraz soru cevap alalım. Gitmek isteyen arkadaşlar, Ünsal abi gitmek istiyor. Ona izin veririz. Soru cevap alalım. Ondan sonra da niye her türlü soru sorabilirsiniz. Derdi olan varsa, hazır ben milletvekili olarak buraya geldim. Dert de dinleme noktasında bir sıkıntı yok. Yani onu da dinleriz. İzin verirseniz orada oturayım ve dinleyeyim. Olur mu? Buyurun. Şöyle sırayla soru cevap alalım. Abi siz ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Burada devam edelim.